Değerli arkadaşlar, Hindistan ve Pakistan arasında eğer yakın bir zamanda kontrolden çıkması halinde nükleer hesaplaşmaya kadar gidebilecek, çok ağır sonuçları olabilecek savaş hali devam ediyor. Burada bütün top şu anda Pakistanlı kardeşlerimizin ceza sahasında. Yani onların yapacakları bir kontratak golü sağlayabilir mi? Sağlayabilir. Futbolcu tabirleriyle konuşuyorum. Ama karşı tarafta tabii çok yoğun bir hazırlık içinde. Şu anda Keşmir ağırlıklı 928 kilometrelik bir sınır hattından bahsediyoruz. Büyük bir kısmı zaten kendi kendini savunan dağlık bölgeler. Ama öbür bölgelerde çok yoğun çatışmalar yaşanıyor. Şu ana kadar bizim beklediğimiz tarzda bir Pakistan misillemesiyle karşılaşmadık. Niye? Belli ki Pakistan da kendine göre bir planlama içinde bu işi yürütecek. Veyahut yürütmeyecek. Yani öyle bir korku salacak da duracak ki Hindistan fiilen de yenilmiş gibi gözükecek. Böyle de bir durum da olabilir ama şöyle veya böyle bir tırmanma eğiliminde olduğu çatışmanın ve savaş halinin tırmanma eğiliminde olduğu açık bir gerçektir. Şu an için Amerika Birleşik Devletleri, Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya biraz daha yakın çatışma alanına ve Narendra Modi'ye ama diğer ikisi bir tık uzakta durmayı ve gelişmeleri İslamabad Yeni Delhi hattında neler yaşanıyor ona bakarak yaşamayı tercih ediyorlar. Oysa esasında Asya'nın 1947'den beri çatışan, anlaşamayan, özellikle Pakistan ve Bangladeş'in doğuşuyla beraber uzlaşmaz bir çelişki içine girdikleri görülen bu iki devletin hesaplaşmasının perde arkasında çok da enteresan ittifaklar yatıyor. Hayır. İşte Pakistan'ın yanında Çin, Hindistan'ın yanında Amerika. Ben o denklemden konuşmuyorum. O denklem zaten var. O denklem zaten gözüken bir denklem. Özellikle Hindistan, Washington'da çok güçlü bir lobiye sahip. Yani J.D. Vance, onun karısı bile Hintli. Aile gittiler daha geçen hafta Hindistan'a. Orada öyle ağırlandılar. Hindistan'ın Bu yüzyılda, geçmiş yüzyıldaki Britanya İmparatorluğu'nun vermiş olduğu ivme çerçevesinde gerek Afrika'da gerekse Batı'da çok ciddi bir yönetim ve siyasi lobisi var. Bakın İngiltere'nin bir önceki başbakanı Rishi Sunak Hintliydi yani. Böyle yani. Eğer seçimi kazanmış olsaydı Kamala Harris yine rengarenk bir karakter olarak karşımızda olacaktı. Yani Hindistan'ın Batı'da ve Afrika'daki elini kolunu da yabana atmamak lazım. O yüzden mesela çok sıkıştığı yerde, şunu adım gibi biliyorum, çok sıkıştığı bir yerde Hindistan'a net olarak Amerika yardıma gelir. Niye? Amerikan Kongresi Yunan, Rum, Ermeni, <laughs> Yahudi lobileri artı Hint lobisi. Yani bu 5 tane lobi, bunların 5'i de bize karşı şu anda. Bu 5 lobinin Amerikan Kongresi'nde birlikte almayacağı karar yok. O yüzden çok rahat bir şekilde gelir Amerika yardımı. Ama bizim esas meselemiz başka. Bu Hindistan'la bizim Karabağ Savaşı'ndan bu yana başka bir meselemiz var. Türk İttifakı olarak. Şuşa Beyannamesi'yle yazılı hale getirilmiş Azerbaycan-Türkiye Kardeşlik İttifakı'yla Narendra Modi denilen adamın meselesi var. Karşımızda 2020 yılından bu yana 5 yıldır her fırsatta düşmanlığı geliştiren bir kimlik taşıyor Hindistan. Yani biz Türkiye olarak sadece Muhammed Ali Cinnahlar döneminden bugünlere kadar uzanan bir süreçte, 70-80 yıllık bir süreçte ve Hint Müslümanlarının Kurtuluş Savaşı'mıza yapmış olduğu büyük destekler karşısındaki ahdi vefamız nedeniyle Pakistan'la yan yana durmuyoruz. Tabii ki onlar yüzünden duruyoruz ama başka bir mesele de var. Pakistan-Türkiye İttifakı'nın kahraman Azerbaycan ordusunun çok şerefli savaşında, vatansever bir savaştır. İşgal, yani toprakları üzerindeki işgali silip süpürme savaşında Türkiye ve Pakistan arkada gölgede duran ama günü geldiğinde Bakü'den gelen bir rica ve hatta emir doğrultusunda gereğini yapan bir kimlikle yaşadık. Yani Karabağ Azerbaycan'ın kahraman evlatları kurtardı. Ama Türkiye ve Pakistan'da en azından bu savaşta çok aktif böyle savaşa tabii ki girmedi. Ama en azından Azerbaycan Türk milletine bir kardeşlik ittifakının olduğunu, sırtının yere gelmeyeceğini göstermesi bakımından önemliydi. Bu Hindu milliyetçisi Narendra Modi'yi kudurttu. Bunları anlatıyorum ben size. Böyle bir savaş durup dururken şimdi bizim gemilerimiz falan gidiyorlar, Karaçi limanında gösteri yapıyorlar falan. Durup dururken olmaz bunlar. Niye Azerbaycan pat diye dün ne kadar güzel bir açıklamayla destekledi Pakistan'ı? Niye? Şunu gördü. <coughs> Türkiye ile Pakistan'ın işbirliği, bir de Azerbaycan falan sonuç alıyor. Sonuç alıyor. O işte sonuç alınca bunlar kalktılar. Bunların Jaishankar'dı o zaman Dışişleri Bakanı, hala devam ediyor mu bilmiyorum. Hintliler önce Ermenistan'la savunma ve işbirliği anlaşması yaptılar. Çok değerli İranlı kardeşlerimiz <laughs> üzerinden İran limanlarına yığdıkları hava savunma sistemlerini ve topçu bataryalarını İran topraklarından tıkır tıkır geçirerek görüntüledik. Hepsi görüntüde. Bir tıkır tıkır geçirerek Ermenistan ordusuna hibe ettiler. Hibe hibe. Niye? Çünkü Pakistan'ın dostu benim düşmanımdır. O mantıkla konuşuyor. Bitmedi. Bunlar atladılar geldiler. Doğu Akdeniz'e. Kıbrıs Rum ve Yunanistan'la ikili stratejik işbirliği ve askeri güvenlik anlaşmaları yaptılar. Hint Hava Kuvvetleri ve ordusu Yunanistan'ın tatbikatlarında kendini göstermeye başladı. Bu arada Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı Hindistan gibi kalabalık ve can alıcı olabilecek bir devleti yanına çekmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail İttifakı'nı yanına alarak Narendra Modi'yi tam anlamıyla çevreledi. I2, U2, United Arab Emirates U1, United States U2, India I1 ve İsrail I2, dörtlü çekirdek çok güçlü bir ittifak kurdular.
Çok güçlü. Ve bütün bunlarla beraber Hindu faşizmi hem Körfez ülkelerine hem Doğu Akdeniz'e yerleşmiş oldu. Tek hedefleri Türkiye, Azerbaycan, Pakistan ittifakıdır. Üç devlet arasında Amerika'nın da olduğu bir sürü devlet. Hindistan budur. Ve bugün tırmandırmaya korkuyorlar. Yaptıklarından büyük bir olasılıkla pişman olmak üzereler. Niye? Sorun bana niye? 200 milyon Müslüman yaşıyor ve bu insanlara Adolf Hitler'in Yahudilere yaptığına benzer baskılar uyguluyorlardı. Ama şimdi bir Pakistan savaşında o 200 milyon Müslümanın sessiz kalmayacağını anlamış durumdalar. Dünden beri söylüyorum, bu olay bir din savaşına dönüşüyor diye. Buyurun. Her dakika öyle. Bakacağız. Pakistan'ın yapacağı adımlar veya misillemeler çok önemli. Hoşça kalın.